Müzikallerde müzik.
Ne yapacağım?
Müzikallerde.
Müzik çok.
Önemli.
Müzikallerde.
Müzik. Çok önemli.
Müzikallerde.
Müzik.
Çok.
İşte öyle. Merhaba, ben Ozan. Bu sene odtü Müzikal Topluluğu'nun müzik yönetmeniyim.
Ben Yaz.
Ben Cem.
Ben de Canberk.
Ve biz...
Müzik Prod. Peki müzik prod nedir ve ne yapar?
Müzik Prod, Company'nin müzikallerindeki müziklerden sorumludur. Yani iki ekipten. Orkestra ve vokaller.
Peki yönetmenim, bu ekipler ne yapar?
Çok güzel bir soru. Orkestra müziği canlı, evet canlı bir şekilde çalan ekiptir.
Şimdi anladım, canlı mı dediniz? Orkestra canlı çalıyor.
yüzde yüz canlı. Her şey orada. Vokal de sahnede şarkı söyleyen, dans eden ve drama yapan ekiptir.
Ben sorumu unuttum. <laughs>
Süper. Bu iki ekip içinde seçme açıyor olacağız.
Hangi ekipler?
<laughs>
Vokal ekibi seçmeleri nasıl oluyor?
Vokal ekibin seçmeleri ikiye ayrılıyor. Müzik ve drama olmak üzere. Bu güruh müzik seçmesini yapıyor. Müzik seçmesinde ilk önce size küçük bir kulak testi yapıyoruz. Sonra hazırlamış olduğunuz bir şarkıyı bizim için söylemenizi istiyoruz. Hiç gergin değil. Ben bu, bu, <laughs> buradayız belli ki. Sohbet muhabbet havasında geçiyor. Gerilecek hiçbir şey yok. Gelin.
Peki yönetmenim, orkestra seçmeleri nasıl oluyor?
Orkestra seçmeleri sadece müzik seçmesinden oluşuyor. Yine ilk önce küçük bir kulak testi yapıyoruz. Ardından hazırlamış olduğunuz bir parçayı çalmanızı istiyoruz. Vokal seçmesinden farklı olarak önünüze bir nota koyuyoruz ve onu ne kadar e, ilk bakışta kolay, ne kadar rahat, ne kadar hızlı çalabildiğinize bakıyoruz. yüzde yüz doğru olmak zorunda değil. Çok hızlı olmak zorunda değil. Sadece bu konsepte ne kadar aşinasınız onu ölçüyoruz. Ve seçme isterseniz klavye ile gelin, isterseniz gitarla gelin, isterseniz bongo ile gelin. Her şeye kapımız açık.
Klavyemi getirmek zorunda mıyım?
Klavyeni getirmek zorunda değilsin.
Peki hocam, seçmeler ne zaman?
Seçmelerimiz
yirmi beş.
yirmi altı.
yirmi yedi.
ve yirmi sekiz Kasım'da.
Gel.
Güzel.